Merhabalar değerli dostlar, tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. Öncelikle ilginç bir haberle başlayalım. NATO tarafından resmi açıklama yapıldı. NATO'nun mayın karşıtı tedbirler görev grubu 2'nin resmi hesabını görmektesiniz. Yapılan açıklamada amiral gemisi TCG Yüzbaşı Güngör Durmuş ve TCG Enez'den oluşan NATO Daimi Mayın Karşıtı Tedbirler Görev Grubu'nun an itibariyle Girit'te, yani Yunanistan'da Suda deniz üssüne ulaştığı duyuruldu. Türk donanmamıza ait savaş gemisinin an itibariyle Yunanistan'da Girit'te Suda deniz üssüne ulaştığı belirtiliyor. NATO şu açıklamayı yapıyor: hazırlığımızı ve birlikte çalışılabilirliğimizi geliştiren eğitimlere devam ediyoruz şeklinde birlikte daha güçlüyüz paylaşımı yapılmış. Uzun süre sonra Türk savaş gemileri Yunanistan'ı ziyaret ederken buradan 4 adet fotoğraf paylaşılmış. Genellikle Girit'teki Suda deniz üssünden Amerika'ya ait insansız hava araçlarının kalkması da dikkat çekiyor. Savunma sanayi haberi aktaralım. Malezya savunma medyası şu haberi servis ediyor. Türk Dersan Tersane firmasının LMS-5-2 projesi kapsamında 3 adet korveti Malezya donanması için inşa edeceği duyuruldu. Böylelikle dostlar, Dersan Tersanesi Türkmenistan'dan sonra Malezya'da 3 adet korvet inşa edecek. Irak'a gidiyoruz. Irak'ın ayrılıkçı bölgesel yönetimi İKB'ye İçişleri Bakanlığı Kriz Masası Genel Müdürü Hüseyin Kelari konuşuyor. Irak ordusuyla terör örgütü PKK arasında Sincar'da Mayıs 2022'de çatışma nedeniyle 10 binden fazla Ezidi'nin evlerini terk ettiğini not düşerken Sincar Anlaşması uygulanmadıkça bu bölgede hiçbir şekilde güvenlik sağlanamaz ve halk evine dönemez açıklaması yapılıyor. Tunus'a gidiyoruz. Yasemin Devrimi'nin 12. yıl dönümünü kutlamak için Tunuslular toplanmış durumda. Alınan tüm güvenlik önlemlerine rağmen başkent Tunus'un Habib Bourguiba Caddesi'nde halkın polis barikatlarını açarak toplandığı belirtiliyor. Ülkede birçok siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu Cumhurbaşkanı Kais Saied'in 2021'deki olağanüstü kararlarını protesto etmek için 14 Ocak'ta sokağa inmiş durumda. Muhalefetin gösteri çağrısı üzerine güvenlik güçleri de başkent Trablus'taki Habib Bourguiba Caddesi ve çevresine yoğun güvenlik önlemleri alsa da halk bu caddeye giriş yapmayı başarmış durumda. Pakistan'a gidiyoruz. Pakistan'da bir kasabada yüzeye yakın çıkan doğalgazın yıllardır yerel halkın geliştirdiği iptidai yöntemlerle evde kullanıldığı duyuruldu. Doğalgaz çıkarmak için sondaj yerine hortumun, rafineri yerine barakanın kullanıldığı kasabada doğalgazın milyar dolarlık boru hatları yerine 25 kuruşluk poşetlerle taşındığı notunda düşelim. Pakistan'ın Hayber Pakhtunkhwa eyaletindeki Banda Davut Şah kasabasında doğalgazı görmektesiniz. Yoksulluğun yaygın olduğu bölgede halk kasabadan çıkan gazı canları pahasına kullanıyor. Yerel halk imkansızlıklar nedeniyle doğalgazda kendilerine has çıkarma, taşıma ve ölçü birimi de geliştirmiş durumda.
Almanya'ya gidiyoruz. Almanya'nın ilk yüzer LNG depolama ve gazlaştırma ünitesi yani FSRU Neptün'ün Baltık Denizi kıyısındaki Lübnin bölgesine demirlediği duyuruldu. Almanya'nın ilk yüzer LNG depolama ve gazlaştırma ünitesinin ticari operasyonlara resmi olarak başladığı duyurulurken Almanya'nın Baltık Denizi kıyısındaki Lubnin bölgesinde de Almanya Başbakanı Olaf Scholz ve Almanya Ekonomi Bakanı protesto ediliyor. Bir grup çevrecinin toplandığı duyuruldu. Göstericiler Alman hükümetinin Rusya'nın Almanya'ya yetersiz kalan gaz tedariğinin bıraktığı enerji boşluğunu doldurma mücadelesinde fosil yakıt enerji kaynaklarını arttırmasını protesto ediyor. Halk fosil yakıttan uzaklaşın şeklinde burada da eylem düzenliyor. Diğer haber, birkaç gündür Avrupa'daki enerji fiyatlarını konuşuyoruz. Bilindiği gibi savaş öncesi seviyeye gelmişti. Fakat an itibariyle daha da düştüğü belirtiliyor. Yeni grafikte yine gübre fiyatları da servis edilirken gübre fiyatlarının da eski seviyeye indiği belirtiliyor. Çin bilindiği gibi tekrardan kısıtlamaları kaldırırken Covid kısıtlamalarını kaldırdığı için de dünyada ucuzlama olduğu yönünde de haberler paylaşılmış. Bu arada dostlar, Yunanistan'la Gabon arasında askeri eğitim alanında işbirliği anlaşmasının imzalandığı duyuruldu. Gabon Dışişleri Bakanı ile Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias görüşürken kültür, spor ve askeri eğitim alanında işbirliği anlaşmasının imzalandığı da resmi olarak duyuruldu. M2 Bradley piyade savaş araçları ve ABD ordusu tarafından kullanılan M907 kamyonlarının Litvanya'da aktif olarak görüntülendiği belirtiliyor. Bunların Ukrayna'ya teslim edilme olasılığının yüksek olduğunu da not düşelim. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye rejimi devlet başkanı yani Beşar Esad'ın Şam'da İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan'la görüştüğü duyuruldu. Gündem Suriye'deki son gelişmeler. Yine İran'ın Irak'ta Mukteda Es-Sadr'la kavga edecek kadar önem verdiği Irak Başbakanı Sudani bir kez daha İran'ı tahrik etmeye devam ediyor. Sudani Tahran'ın açıklamasına şu cevabı veriyor. Fars Körfezi itirazında bulunuyorlar. Fakat orası Arap Körfezi. Geçen gün de dediğim gibi bu bir gerçek. Fars Körfezi demeye gerek yok. Orası Arap Körfezi açıklamasını yapıyor. Bilindiği gibi Türkiye'de dostlar dünyada tek olarak Basra Körfezi ifadesini kullanıyor. Türkiye ne Arap Körfezi ne de Fars Körfezi ifadesini kullanıyor. Diğer haber yine bir savunma sanayi haberi aktaralım. Autel firmasının geliştirdiği GPS bağımsız navigasyon dikkat çekiyor. Haberleşme ve otomatik rota planlama özelliğinin eklendiği de not düşülmüş. Yepyeni Evo Max 4T şeklinde paylaşılan video dikkat çekiyor. İsveç'e gidiyoruz. İsveç'te Stockholm Üniversitesi'nde staj için başvuran Türk öğrencinin başvurusunu görmektesiniz ve daha sonrasında başvurusuna verilen cevapta Türkiye'nin İsveç'in NATO'ya girmesini engellediği gerekçesiyle İsveçli profesör tarafından başvurunun reddedildiği duyuruldu. Rusya Moskova'ya gidiyoruz. S-400 hava savunma sistemini görmektesiniz. Moskova'dan bir yerlere S-400 hava savunma sistemlerinin sevk edileceği yönünde de Rus medyasında haber aktarılmış.
Azerbaycan'da eski Dışişleri Bakanlığı sözcüsünün an itibariyle Fransa Büyükelçisi olarak atandı ve kendisinin Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a güven mektubu sunduğu haberi servis ediliyor. Bugün Kosova Başbakanı Albin Kurti Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'la telefonda görüştü. Kuzey Kosova'daki son gelişmeler ve Belgrad-Priştine yolu üzerinde görüşmeden bahsediliyor. Kazakistan Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı da yeni görüntüler paylaşırken Kazakistan topçularının tatbikata başladığı uçsuz bucaksız bölgelerde tatbikattan görüntüyü görmektesiniz. Kazakistan ordusu da son birkaç günde sürekli tatbikatlara ilişkin yeni görüntüler yayınlıyor. Bir diğer haber için Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya kritik ekipmanı yollamaya devam ediyor. ABD Taşımacılık Komutanlığı Transcom tarafından C-17 uçaklarıyla yoğun sevkiyat yapılıyor. Buradan bir adet görüntü paylaşılmış. Yine İran'a gidiyoruz. İran'da doğal gaz kesintisi oldu. Dolayısıyla halkın tüp kuyruğunda sıraya girdiği yönünde de görüntüler paylaşılmış. Yerli 8x8 kamyona monteli obüs Arpan'ı görmektesiniz. 2023 Ağustos ayında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edileceği de resmi olarak duyurulmuş oldu. Filistin'e gidiyoruz. Filistin'in El Halil kentine bağlı Yatta köyünden görüntüler görmektesiniz. Yatta köyünde toplanan bir grup Filistin'in İsrail'in bölgedeki inşaat faaliyetlerine karşı gösteri düzenlediği duyuruldu. İsrail güçleri göstericilere sert şekilde müdahale ederken hemen hemen her gün bu tarz görüntüler gelmeye devam ediyor. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.